Eczaneler tarafından alınan reçete muayene ücreti ve yüzde yirmi katılım payı gibi ücretlere vatandaş da tepkili. Özellikle emekli olan vatandaşların bu ücretler maaşlarından kesiliyor ve kesilen ücretin ne kadar olduğu ise vatandaşlar tarafından bilinmiyor.
Ben kendim gittim, geldim, şuradan da geldim, ilacımı aldım, para pul almadım.
Emekli misiniz?
Evet.
Emekli olduğunuz için sizin maaşınızdan kesiliyor.
Bilmiyoruz mesela maaştan ne kesiyor, ne yapıyor, ne kadar kesiyor, onu da bildiğimiz yok. Hemen ben varıyorum, dört tane ilaç yazıyorum doktora. Dördünü buradan yazıyor, geliyorum. Eczanem de şu. Geliyorum beş dakikada alıyorum, geçip gidiyorum. Para pul vermiyor.
Evet. Yani maaşınızdan ne kadar kesildiğini bilmiyorsunuz.
Ne kadar keseceğini bilmiyoruz.
Yani devletin yaptığı bir, nasıl diyeyim, paranın ikinci elden devlete dönmesi. Eczacılar atıyorlar ortaya. Devlet o şekilde vatandaştan alıyor. Kendi masum gözüküyor.
Yani doğru bir şey.
Yani çok haklı bulmuyorum. Alıyorsa hastane kendi alsın. Niye hastane, eczacılar uğraşıyor bu işte? Sonuçta devlet hastane adını alıyor. Niye eczacılar aracı onu da bilmiyorum ya. Bunu koyanlara sormak lazım.
İstemiyoruz öyle bir şey. Keşke olmasa. Keşke olmasa istemiyoruz ama alıyorlar. Geçen ben verdim. elli lira verdim.
Ne kadar verdiniz?
elli lira verdim. elli lira verdim. Bir hapı. yüz on lira tuttu. Efendim altmış lirasını devlet ödüyor, on lirasını, elli lirasını da biz ödedik.
Evet.
elli, elli.
E, ilaç parasının yanı sıra bir de doktor parası, muayene parası ödüyorsunuz.
Onu da alıyorlar. Onu da alıyorlar. İstiyorlar. Doktorlardan alıyorlar. Biz ödüyoruz yani.
Evet. Sizce doğru bir uygulama mıdır?
Hayır, doğru değil yani bu. Gerçek doğru değil yani. Bir vatandaş olarak da istemiyoruz biz böyle şey.
İlaç almaya gittiğinizde ilacın parasıyla birlikte muayene parası da ödüyorsunuz.
Ondan haberim yok benim, bilmiyorum. Ben altı aydan altı ay alıyorum ilacı. Şimdi benim şeyim olmuyor haberim.
Emekli misiniz?
Emekliyim.
Emekli olduğunuz için de maaşınızdan kesiliyor.
Kesiliyor tabii, maaştan kesiliyor. Evet.
Peki ne kadar kesildiğini biliyor musunuz?
Vallahi bilemiyorum. Bizim maaşı nasıl ödediklerini de bilemiyorum. O, o bir mama. Bağkurlar için. Bir mama sekiz yüz doksan sekiz yüz seksen alıyorum. Şimdi sekiz yüz alıyorum. Ben ne olduğunu da bilemiyorum ben yani.